Evet, herkese merhabalar. Bu videonun konusu Türkiye'nin nasıl adım adım 3 kutuplu siyasete doğru gittiği. Öncelikle 3 kutup ne demek? 3 kutuplu siyasete gidildiğini nereden çıkarıyorum? Neye dayandırarak ben bunu söylüyorum? Bunlardan da bahsedeyim. Biliyorsunuz ki 2023 genel seçimleri iki kutuplu bir ortamda gerçekleşti. Çünkü 16 Nisan 2017 referandumuyla beraber %50 artı 1 kuralının geçmesiyle aslında otomatik olarak ister istemez iki kutuplu siyasete mahkum hale geldik. Bir tarafta AKP'nin oyun kurucu olduğu bir taraf ki Cumhur İttifakı, bir tarafta da CHP'nin oyun kurucu olduğu bir taraf olan Millet İttifakı veya da Altılı Masa olduğunu zaten biliyoruz. Ben de önceki videolarda bunu belirtmiştim. Üç kutuplu siyasete geçme gereksinimini kim duyacak onu da söyleyeyim. Bu talep AK Parti'den gelecek. Çünkü %50 artı 1 kuralı nasıl 2023 seçimlerinde AK Parti'ye olağanüstü yaradıysa, ki önceki videolarımda bahsettim. Bu %50 artı 1 kuralı bu seçimde AKP'nin işine hiç gelmezken CHP'nin işine çok yarayacaktır. O yüzden 3 kutuplu siyasete doğru gidiyoruz. 3 kutubun da olabilmesi adına Recep Tayyip Erdoğan'ın da galiba ağzından duymuş olduğumuz %40 artı 1 seçim sistemi getirilebilir diye düşünüyorum. Bundan yanlış hatırlamıyorsam bahsedilmişti Tayyip Erdoğan tarafından. Ben de daha önceki yazılarımda da belirtmiştim. 40 artı 1 ne demek? %40 oy ve üstünü alan şahıs ilk turdan seçimi kazanıyor anlamına geliyor. Oyları düşen AKP tabii ki buna mecbur olduğunu söylemiştik. Şimdi ben kutupları söyleyeyim. İlk kutup yalnızca AKP. Evet, MHP ile AKP ayrılacak diye öngörüyorum ben. İlk kutup AKP. İkinci kutup CHP. Üçüncü kutup ise Milliyetçi Blok. Milliyetçi Blok'ta biraz daha eski MHP tarzında, AKP ile MHP'nin ortak olmasındaki önceki MHP tarzında bir bloklaşma olacağını, o tarz bir siyaset izleneceğini, biraz daha seküler bir çizgide olacaklarını düşünüyorum. 3 blok bu şekilde olacak. 3 kutup bu şekilde olacak. Fakat burada bir HDP açıkta kalıyor. HDP emin olun ki şu an tam olarak kestiremiyorum. CHP'nin yanında da olabilir bu sistemde.
Fakat AKP bunu çok istemeyecektir. Nasıl 2023 seçimlerinde HDP gizli gizli CHP'nin ortağı olmak durumunda kaldıysa 2028 seçimleri içinde açık değil ama gizli bir destekçisi olabilir diyorum AKP'ye. Ben %51'e 49 AKP'ye daha yakın görüyorum bu sisteme geçildiği takdirde HDP'yi. Yani daha doğrusu DEM Parti'yi. Ben HDP diyorum hala ama. AKP, MHP dolayısıyla ayrılacak. Bunun zaten sinyallerini Sinan Ateş cinayeti davasında, Süleyman Soylu olaylarında ki Süleyman Soylu AKP-MHP ittifakının ete kemiğe bürünmüş haliydi. Müthiş bir çimentoydu o ittifak için. İyi bir tutkal görevi görüyordu. Bilmiyorum, belki <laughs> SETÖ davaları açılır. Süleyman Soylu üzerinden yürünebilir bu sistem üzerinde, bilmiyorum. Her şey olabilir. Burada Sinan Oğan bence çok kritik bir nokta oynayacak. Kritik bir görev alacak, pardon. Sinan Oğan biliyorsunuz ki Zafer Partisi'nin adayı olarak genel seçimlere girmişti ve ikinci turda Erdoğan'ı desteklemişti. Fakat Erdoğan'ı desteklerken de her zaman desteklemeden önce de ara sıra hala da hatırlattığı plana sadık kal, plana sadık kal diye bir sloganı var kendisinin. Buradaki planın ben Sinan Oğan'ın MHP'nin başına getirtilip AKP'nin de talebiyle, belki talimatıyla veya da göz yummasıyla AKP-MHP bloğunun çözülmesinde ön ayak olacağını düşünüyorum Sinan Oğan'ın. Ben bunların hatta danışıklı olacağını düşünüyorum. Artık AKP-MHP birliği bir arada tehlikeye giriyorlar. Çünkü seçimi kazanamayacaklar gibi bir durum var. Sinan Oğan MHP'nin başına gelecek. Fakat bunun öncesinde tabii ki anayasanın referandumunun geçmesi var. 40+1 yasasının geçmesinin durumu var. Onun geçebilmesi adına da AKP'nin meşru bir sebep bulması için yapabileceği tek şey Suriyelileri göndermeyi vaat etmesi ki ondan da daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu referandum Recep Tayyip Erdoğan'ın bence son siyasi faaliyeti olacak. Seçimi demeyeyim, tam seçim değil çünkü referandum. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın ben 2028 genel seçimlerine gireceğini düşünmüyorum. Bu referandumdan sonra veya da öncesinde MHP'nin başına Sinan Oğan geçecek. Sinan Oğan da Ümit Özdağ gibi seküler, biraz daha Türkçü yanı ağır basan siyasilere Meral Akşener veya da Meral Akşener sonrası işte o görüşten bir takım milliyetçileri falan kendi safına çekmeye çalışacaktır. Orada öyle bir blok oluşacak. Biraz daha seküler bir MHP, biraz daha mülteci karşıtlığını daha dillendiren bir blok oluşacaktır. Tüm bunlar oluşurken oluşmasının belki de bir sebebi AKP'nin mültecileri göndermeyi vaat edip referandumda göndermemesi olacak olabilir. AKP'nin başına da Selçuk Bayraktar'ın geçeceğini düşünüyorum. Bir tarafta referanduma Tayyip Erdoğan girecek. Referandum sonrası 2028 genel seçimleri adına AKP'nin başında veya da AKP'nin adayı olarak Selçuk Bayraktar, MHP'nin başında Sinan Oğan ve CHP'nin başında Özgür Özel veya da Ekrem İmamoğlu. Seçime İmamoğlu'nun girmesi yüksek bir ihtimal gibi duruyor ama tabii ki belli olmaz. %40 artı bir koşuluyla bu 3 blok seçime girip AKP'nin kazanması adına en doğru sistem bu olacağı için bu 3 bloğun bu şekilde seçime gireceğini düşünüyorum. AKP'nin başında Selçuk Bayraktar olacaktır dedim. Fakat insanlar Tayyip Erdoğan işte siyaseti bırakması ya da ölümü sonrasında AKP'nin dağılacağını söylüyorlar, çözüleceğini söylüyorlar. Fakat Selçuk Bayraktar Tayyip Erdoğan'dan daha fazla oy alacaktır. Çünkü Tayyip Erdoğan zaten orta yaş ve orta yaş üstü kesimden iyi bir şekilde oy alabilirken şu an rakama farazi sallayalım. %40 oy potansiyeli varken Z kuşağından çok fazla oy alamıyor Tayyip Erdoğan. Fakat Selçuk Bayraktar Z kuşağına emin olun ki daha çok hitap edeceği için zaten Tayyip Erdoğan oy aldı herkesten Bayraktar da oy alır. Tayyip Erdoğan ulaşamadığı insanlardan da oy alır. %41, %42 gibi bir oy potansiyeli olur Tayyip Erdoğan 40 ise. Yani Tayyip Erdoğan %1-2 kadar da geçeceğini düşünüyorum ben. Tüm bu üç kutuplu siyasetin AKP'nin daha fazla, daha da yıllarca ülkenin başında durabilmesi için yaptığı bir hamle olduğunu söylüyorum ki bu çok doğal bir şey zaten. Hazır güç ellerindeyken sistem değişikliği referandumuna falan gidebilirler. Fakat ben Milliyetçi bloğun ki başında muhtemelen Sinan Oğan olacaktır. Milliyetçi bloğun AKP tek başına seçimi kazanabilsin diye onlardan ayrılacağını, onları gizliden gizliye destekleyeceğini düşünüyorum. Onların görevi bence AKP'nin daha da yıllarca görevde kalabilmesini sağlamak olacaktır. AKP'nin rakibi gibi görülen gizli ortağı olabileceklerini düşünüyorum. Tabii ki şu an sene 2024 Ağustos'tayız. Normalde seçim 2028'de. Erken seçim olur mu bilinmez. 4 sene var. Referandumun olup olmayacağı bile belli değil. O yüzden bu dediklerim bir tahmindi sadece. Bakalım zaman bize ne gösterecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.